Hayatın ritmini kaçırmış olsan da, uyumadığın gecelerin sabahında umut var. Çiçeklerini sulamaktan vazgeçsen de, azıcık uzağın yağmur. Aynı yerden sevmediğin için sevdiklerinle aynı yerde değilsin. O kadar. Bir kez daha. İzin ver zamana. Bir kez daha. Filmlere tutun, müziğe tutun, şiire tutun. Bütün gün ağladım, nedenini hiç bilmiyorum diyen arkadaşına sıkı sıkı tutun. Bir kez daha. Koltuğuna tutun, nefesine tutun, hatırladıklarına tutun. Uçağa binmekten vazgeçtim, yapamayacağım diyen kardeşine sıkı sıkı tutun. Dün biri yürürsen geçer dedi. Yürü. Yokuş aşağı, yokuş yukarı. Belki haklıdır. Belki kedilerin geçtiği sokakların bir bildiği vardır.